Yemek Sanatı TV'den herkese lezzetli günler. Bugünkü tarifimiz fırında pancar. Kolayca hazırlayabileceğimiz, çok fazla zahmet vermeyen güzel bir tarifle geldik bugün size. Bahçemizden gidip taze taze baharatlarımızı, sebzelerimizi topladık. Burada güzel bir maydanozumuz. Normalde sadece maydanozu yapacaktık fakat taze olduğu için ve çok güzel göründüğü için gözümüze roka ve dereotu da koymayı düşündük. Tuz, karabiberimiz var ve zeytinyağımız var. Burada da taze kekiğimiz var. Bu da yine yeni topladığımız kekiğimiz. Pancarlarımızı güzel bir şekilde yıkadık. Kabuklarını soymadık. Çünkü bizim için kabukları da lezzet verecek. Şekerli bir sebze olduğu için kabukları bizim için önemli. Burada pişirme kağıdımız var. Alüminyum folyoyu direkt sarmayacağız. Genellikle gündelik hayatta yaparken alüminyum folyoyla sarıp pişirebiliriz ya da alüminyum folyoyu çok böyle yiyeceklere temas ettirebiliriz. Şahsen biz de öyle. Ama tabii böyle bir tarif verirken bunlara dikkat ediyoruz. O yüzden öncelikle pişirme kağıdına saracağız. Sonrasında tepsimize alacağız. Alüminyum folyoyu direkt sarmayacağız. Bu bizim için önemli. Dediğim gibi belki gündelik hayatta bunları gözden kaçırıyor olabiliriz. Yanlış yapıyor olabiliriz ama bunlar dikkat etmemiz gereken hususlar bence. Burada pancarımızı alacağız. Öncelikle eldiven giymek istiyorum. Normalde kırmızı pancarla çalışırken eldiven giymek önemli. Çünkü birazcık renk verebilen bir sebze. Sonra her tarafımız kırmızı kırmızı olabilir. Bu tarz yemekler gayet güzel, sağlıklı ve de aslında soframızda zenginlik katacak yemekler. Yani bu şekilde bir pancar yaptığınız gibi farklı bir sebzeyi de aslında bu şekilde pişirip sunabilirsiniz. Burada yani diğer ürünler size göre değişkenlik gösterebilir. Sadece pancarı bile hani birazcık üstüne zeytinyağı gezdirip sunum yapabilirsiniz. Fakat böyle yeşilliklerle birlikte birazcık daha freşlik katmak istedik biz. Şöyle birazcık tuz, birazcık karabiber, şöyle kekiğimizden ve birazcık da zeytinyağı. İnanılmaz bir koku geliyor burnuma. Taze kekik o kadar güzel kokuyor ki. Şöyle birazcık böyle saracağız. Bu şekilde sardıktan sonra şöyle alüminyum folyomu alıyorum. Daha sonrasında alüminyum folyoya saracağım. Dediğim gibi direkt alüminyum folyoya temas etmemesi açısından yiyeceğimizin, ürünümüzün. O yüzden pişirme kağıdı kullanıyoruz. Sararken de şöyle üstten başlarsanız açılmaması açısından en azından açık olacak kısmı buraya gelmezse akmasını da önleyebiliriz. Ve ısıyı tam muhafaza eder. Bu şekilde güzelce sarıyoruz.
Tabii bunu herhangi bir pişirme kağıdına sarmadan da yapabilirsiniz. Bu size kalmış. Direkt de kullanabilirsiniz. Direkt de fırına verebilirsiniz ama birazcık böyle güzel pişmesini istiyoruz. Çok böyle kurumasın dışı. O yüzden de ilk önce pişirme kağıdı, sonra da alüminyum folyo. Bu şekilde fırınımıza götürüyoruz. 180 derecelik bir ısı ayarladık fırınımıza. Önceden ısıttık fırınımızı. Şimdi bunları götüreceğiz. Daha sonra yaklaşık bir saat kadar pişireceğiz. 1 saat piştikten sonra tekrardan süsleme aşamasında burada olacağız. Evet, fırından pancarlarımızı da aldık. Birazcık sıcak oldukları için şöyle dikkatlice alıyoruz. Şöyle tepsimizi alalım buradan. Evet. Evet, pancarlarımızı güzelce soyalım. Eğer ki çok rahatsız etmiyorsa şahsen ben kabuklu yemeyi seviyorum. Güzel bir şekilde yıkadıktan sonra kabuklu yemesi gerçekten güzel oluyor. Bütün tadını alıyorsunuz ama tabii kabuk çoğumuzun hoşuna gitmeyebilir. O yüzden güzel bir şekilde soyuyoruz. Burada önemli olan güzel bir pancar seçmek. Bazen pancarlarımız çok kötü halde olabilir. Yani marketlerde bazen çünkü öyle pancarlarla karşılaşıyorum. O yüzden güzel ürün almak çok önemli. Hani pazardan ya da direkt üreticiden, bunlar çok önemli olmaya başladı son yıllarda. Tabii gittiğimiz yerlerde de, güvendiğimiz marketlerde de güzel sebzeler oluyor tabii ki de. Ama ben genelde pazardan ve evime yakın olan yerlerden almayı seviyorum. Çünkü sürekli gördüğünüz insanlar. Güzel ürün aldığınız zaman yemeğinizin kötü olması gibi bir ihtimal söz konusu değil. Şimdi güzel bir şekilde pancarlarımızı soyduk. Burada elma dilim de kesebilirsiniz. Yuvarlak da kesebilirsiniz. Ben birazcık böyle yuvarlak kesmek istiyorum. Tabii burada önemli olan detaylardan birisi neyle kombinlediğiniz. Genellikle kırmızı pancar keçi peyniriyle uyum sağlar, ıspanakla kullanılır. Yani genel olarak otellerde, restoranlarda kırmızı pancar, ıspanak ve keçi peyniri üçlüsü çok kullanılır bu kombin. Ama biz öyle kullanmak istemiyoruz. Tabii buna ceviz de ekleyebilirsiniz. Ceviz de çok yakışır kırmızı pancara. Ben sadece yeşillik kullanmak istedim. Bu şekilde kestikten sonra şöyle güzel bir şekilde Tabağıma alıyorum. Burada dediğim gibi yani çok önemli değil nasıl kestiğiniz. Ben birazcık böyle ufak bir renkli tabak elde etmek için farklılaştırdım. Tabii biz böyle yaparken diyebilirler ya çok uğraşıyoruz ama yemek yaparken uğraşmak benim için çok önemli. Çok seviyorum bu işi. Yemek yaparken de severek yaptığım için bu yaptığım pancarla bir iletişim kurmak istiyorum ve ona özendiğimi göstermek istiyorum. Anlatmak istiyorum. O yüzden genellikle böyle en son tabaklarken birazcık uğraşıyor görünebilirim. Bunlar bence güzel şeyler. Hayatımızdaki değerlere önem vermek çok önemli. Hele de yemek bir aşçı için çok çok önemli. Şöyle tahtamı kaldıracağım. Tabi bu arada tahtam kaymasın diye her zaman altına bez koyarım. Bu çok önemli bir durum. Size de tavsiye ederim. Evlerde de kesim yaparken mutlaka ve mutlaka tahtanın altına bez koyun. Kaymasını engellemiş olursunuz. Evet, pancarlarımızı aldık. Burada bahçemizden topladığımız yeşillikleri hiçbir şekilde bıçak vurmadım. Bıçak vurmak istemedim yeşilliklerime. Hem besin değerini kaybetmesin diye hem de zaten çok fazla böyle salaş bir salata istiyorum. O yüzden şöyle rokalarımı ortaya koyuyorum. Aslında bu yemeklerde hem salata diye adlandırabileceğimiz bir yemek hem de akşamları işte böyle kolayca hazırlayabileceğimiz bir meze de olabilir. Ama tabii dediğim gibi güzel bir şekilde sunduğunuz zaman güzel bir sofrada çok şık duracağını düşündüğüm bir tarif. Şu dereotundan fazla kullanmayacağım. Dereotu çünkü tadı birazcık keskin olduğu için, hele de taze olduğu için biraz daha keskin. Belki rahatsız edebilir. O yüzden dereotunu çok kullanmayacağım. Şöyle üç tarafına. Dediğim gibi bu tamamen size kalmış. Süslemek, yapmak. Nasıl arzu ediyorsanız, nasıl süslemek istiyorsanız öyle süsleyin. Bu da pişti kekikleri şöyle beraber piştiler zaten. Serpiştirmek istiyorum. Olabildiğince taze, fresh ve besin değeri yüksek bir yemek elde etmek istiyorum. Tabi bu arada biz pişirirken tuz ve karabiber atmıştık ama dışına atmıştık. Belki tuz sevmeyen olabilir ya da seven olabilir. Hani o tamamen sizin damak zevkinize göre. Ben birazcık tuzlu yemeği sevdiğim için birazcık tuz eklemek istiyorum. En son üstüne ki direkt yeşilliğin tadını tuzla birlikte daha rahat ve daha güzel almak istiyorum. Şöyle çok az da karabiber tekrardan tazelik katması açısından. Şöyle yine zeytinyağım var. En son yine üstüne zeytinyağı dökmek istiyorum. Evet. Yemek o kadar güzel ki. Yani elim ayağım titriyor derler ya. Gerçekten elim ayağım titriyor bir an önce hazırlamak için. Ama dediğim gibi yemek yaparken bebek gibi davranıyorum. O benim bebeğim olduğu için çok fazla özen gösteriyorum. Evet, salatamız ya da mezemiz hazır. Fırında pancar, taze maydanoz, roka ve dereotu ile birlikte. Afiyet olsun. Yemek Sanatı TV'yi takipte kalın.